Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fakir kızın hayatını yapıyoruz arkadaşlar. Annesiyle beraber çok fakirler. Bakalım sonunda zengin olacaklar mı? Kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ve hikayemiz başlıyor. <laughs> Ay şuraları temizleyeyim. Güzelce de. İnşallah bugün çok para kazanırım da çocuğum ay biraz para verseydiniz. Ya orayı ben daha yeni silmiştim ama niye geçiyorsunuz? Dikkat edin. Ağlama çocuğum, ağlama. Gel annişin kucağına. Benim güzel yavrum. Sen acıktın mı? Oy benim küçük bebeğim. Gel gel gel. Ay yazık. Son sütü de verdim. Buraları iyi temizlersem güzel bir para kazanabilirim. Ay çok da yoruldum. Terledim. Burası da hep damlıyor. Siliyorum siliyorum bitmiyor. Siliyorum siliyorum bitmiyor. Ay tertemiz oldu. Heh. Ay iyi bir parayı hak ettim herhalde. Şey benim işim bitti de. Nasıl işim bitti? Görmüyor musun? Halen pis damlıyor sular. Burayı temizle. Ay <laughs> tamam tamam bir daha silerim. Siz yeter ki kızmayın. Ay uf, neden bu kadar kızı ki? Temizlemiştim ben orayı. Ben tamirci değilim ki. Şuraları da güzelce sildim. Heh, kovamı güzelce koydum. Mis gibi oldu her yer. Ee, şey bakar mısınız güvenlikçi bey? Ha bak bakayım. Hmm, tamam temiz olmuş buralar. Şimdi paranı çektim. Getiriyorum. Buyurun paranızı. Ay çok teşekkür ederim. Sonunda kızıma gidip güzel bir süt alırım. Belki başka şeyler de alabilirim. Param yeter buna. Heh, markete geldim işte. Merhaba. Ay insanın parasının olması çok güzel bir şey. Keşke her şeyden alabilsem. Ay süt aldım. Ha, bu ballar tadımlık mı? Ay, ay pardon pardon yanlışlıkla yedim. Parasını öderim. Ha, şu sütü alayım da çocuğum acıkmıştır. Kimse de yok. Yapayalnız orada. Ya kötü birisi gelirse çocuğumu alırsa? Ay bir an önce sütümü alıp hemen dönmeliyim istasyona. Teşekkür ederim. Heh, geldim işte. Gel bakalım tatlı kızım. Ay biberonunu da boş boş onu içiyor canım yavrum ya. Yazık, kıyamam sana şöyle sütünü. Ay biberon nerede ya? Biberonu almamışım. Heh, güzelce dolduruyor. Oh canım kızım benim ya. Pembe saçlı pinkon benim. Heh. Aferin benim bebeğim. Ben de şurada kalmış kuru bir ekmek vardı. Onu yiyeyim. Hı.
Yeterli benim için bu kuru ekmek. Artık akşam oldu, dinlenebiliriz. Ay herkes evine gidiyor. Keşke bizim de güzel bir evimiz olsaydı. Ay ben de şurada uyuyayım güzel kızım. Dışarısı çok soğuk. Burası sıcak. Ve aradan uzun yıllar geçer. Küçük Pinko tatlı kızımız büyür arkadaşlar. Anneciğim, anneciğim ben artık büyüdüm. Ay kızım dikkat et, büyüdün ama hala bak kayıp düşüyorsun. <laughs> Bugün galiba biraz sakarım ama olsun değil mi anneciğim, bir şey olmaz. Tamam benim güzel kızım. Artık büyüdün, okula gitmelisin sen de. Ay tamam anneciğim, okula gideceğim de hiç benim okula gitmeyecek bir şeyim yok ki. Dur ben sana yardımcı olayım en iyisi. Buraları temizlemene. Sen çok yoruldun beni büyütürken. Ay benim düşünceli kızım bana yardım edermiş. Ama bak daha önce çöpten çok güzel kitaplar bulmuştum. Onları alıp gidebilirsin. Aa evet anneciğim, ilk sen bana okuma yazma öğrettin. Erkenden okuyup yazabiliyorum. Heh, buraları sildim. Tamam anneciğim, ben okula gideceğim. Hadi dikkat et kızım. Ay ne kadar güzel bir okulmuş burası. İnşallah beni severler. Arkadaşım olurlar. Ay bu okul forması bana çok güzel oldu. Kitabımı unutmayın. Burada bana çanta da verdiler. Çok güzel bir okulmuş. Hemen sınıfa gireyim de dersleri öğreneyim. Benim sıram neresiydi? Neresiydi? Ha, merhaba öğretmenim, ben yeni yazıldım da. Tamam kızım geç. Evet çocuklar, bu soruya kim cevap verecek? Ay tamam, ben şunları çıkarayım. üç, beş, on. Evet, hesaplarsam doğru bir şekilde bütün her şeyi yapabilirim. beş, dört, üç, beş, bir. Ay bütün dersleri yapabiliyorum ben ya. Annem iyi ki bana her şeyi öğretmiş. Öğretmenim öğretmenim ben cevaplayayım. Durun. Heh, şuraya şöyle yazdım sonuçlarını. <laughs> Evet öğretmenim, teşekkür ederim. Yaşasın, ben çok başarılıyım. Ay kantin nerede acaba? O kadar çok acıktım ki. Gidip bir şeyler yiyeyim. Ay kantine bak. Ne kadar da güzel. Buradan tepsi alıyoruz herhalde. Ay garson gibi oldum ben ya. Buyurun, ne alırdınız? Buyurun. Ay ay. <laughs> Sakar bir garson. Ay burada hamburger var. İlk defa hamburger yiyeceğim. Bu okul çok güzel. Zeki olduğum için beni aldılar hemen. Nereye otursam güzel bir masa bulayım. Merhaba. Merhaba, buyur oturabilirsin. Ay şu hamburgerleri yiyeyim şöyle bir. Hmm, acıktım da bayağı. Ay hazırlanayım. Nem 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 nem. Önce ekmeğini yiyeyim. Köftesini, köftesi nerede ya? <laughs> Ay bunlara dayanamadım ya. Çok güzellermiş bunlar. Hepsini bir seferde yedim. Keşke anneme de ayırsaydım. Ay ketçap ne oldu ya öyle ketçaba?
Ya ketçapın bir suçu yok. Sen ketçap sıkmayı bilmiyor musun? Al sana ketçap, al sana ketçap. <laughs> Ya bana niye böyle yapıyorsun ama ya? Ay ketçapı dökme boşa, bak bir de üstüme döktü. <laughs> Uf ya, görürsünüz ben de en başarılı öğrenci olacağım. Ve çok başarılı olup üniversiteyi kazanıp tıp okudu, doktor oldu. Anneciğim. Ay benim güzel kızım, ne kadar da büyümüşsün. Evet anneciğim, yatılı okulda çok güzel eğitimler aldım. Ve doktor oldum. Bizim için harika bir havuzlu villa satın aldım anne. Artık temizlik yapmana gerek yok. İstasyonda doymayacaksın. Bak dolabımızda bir sürü yiyecek bile var. Ay dur şu domatesi yiyeyim. <laughs> Ben de peynir yiyeyim anneciğim. Sağlıklı sonuçta. Canım kızım benim. Çok teşekkür ederim. Gel anneciğim gel. Daha bitmedi. Evimiz o kadar büyük ve güzel ki sana üst katı göstereyim. Bak anneciğim, asansörlü hem de. Kızım nasıl paran yetti? Anne doktor oldum ben. Çok zenginiz ama senin de üstünü artık değiştirelim. Bu eski kıyafetlerini çıkartalım. Bak bu tam bir anne kıyafeti. Ama güzel ayakkabılar. Ama rujun eksik. Ruj sürelim sana anneciğim. Diğer anneler gibi ol. <gasps> Canım annem benim. Çok güzelsin. Makyaj yapınca daha bir güzelsin. Oy çok yakıştı ya anneciğim. Fondöten de anneme güzel güzel. Şöyle. Anne sen nasıl biliyorsun bunları sürmeyi? E kızım benim de bir zamanlar vardı makyaj malzemem. Çok güzel oldum. Canım annem, merak etme, bundan sonra hep böyle zenginiz. Ama çok yorulduk, ikimiz bu güzel yatakta uyuyabiliriz. Arkadaşlar fakir kız sonunda zengin oldu ve annesine harika bir villa aldı. Artık burada mutlu mutlu yaşayacaklar. O sınıf arkadaşlarına da bir sonraki bölümde gününü gösterecek diye düşünüyorum. Umarım yapmış olduğum bu videoyu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.